Sen diyorsun Fransa. Ya oraları bok götürüyormuş, bok. O kadınlar var ya, sabahtan akşama kadar böyle gelinlik gibi elbiseler var ya, onlarla dolanıyorlarmış. Niye? Çünkü mezlidir. Böyle çömeliyor, bırakıyor, kalkıyor. Ondan sonra dünya umurunda değil. Şimdi öyle Paris Maris diyorlar ya. Hii! Orada milleti görsen böyle yukarıdan aşağı kovayla döküyormuş, kovayla. Ya aşağıdakiler ne yapsın zavallılar? Yaz kış şemsiyeyle dolaşıyorlarmış. Öyle pis lanet bir koku oluşuyormuş ki. Pii! Ondan sonra Fransız mucitleri gitmiş, parfümü icat etmiş. Le parfüm.
Allah Allah Allah.
Le? Sen diyorsun Fransa'da medeniyet.
Medeni? O bizim koyunumuzun postu değildir.
Sabri, vallahi odur ha.
Ulan ne hale getirmişler bunu?
Ula, ula koyunu kesmişler ha.
Kesmişler mi?
Kesmişler, sonra da postunu çıkartmışlar.
Arkadaşım. Ulan, ulan ben bunları var ya gebertirim ha.
Sabri bak, şimdiye kadar ben seni tutmuşum her şeyde ama bu sefer tutmayacağım, sen de beni tutma ha.
Ya seni ne tutacağım oğlum, asıl sen beni tutma ya.
Ulan ben bunları var ya ağzından burnundan kan getiririm ha.
Sen getir, ben de sana getiririm.
Ulan var ya yemin ediyorum bunların bacaklarını kırarım, sonra da kafalarını ateşin içinde yakarım bunların ha.
Sen kır, ondan sonra da ben kırarım.
Sen dur ulan! Sabri.
Medeni.
Ulan biz bunları ne zaman dövdük? Sende bir şey vardır.
Ya bırak, az bile vurduk ibnelere ya. Adamlar koyunumuzun postuna baksana ne hale getirmişler ya. Koyunumuz ne hale gelmiş Medeni ya.
Koyun.
Hay böyle kaderi.
Ya hiç kendinizden utanıyorsunuz. Bu koyunu ne hale getirmişsiniz? Allah size bela vermeyin.
Sigara da bitmiş. Ha bak burada bir tane sigara var.
Koyun, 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 koyun.
İyi bak.
Biz seni İstanbul'a getirmişiz. Seni kesmişler posteri de
Ya tamam sus ya. Allah Allah. O ses ne lan? Uh.